İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin lisansüstü programlarının amacı sadece akademik bilgi birikimini, tecrübeyi üniversiteyi yeni bitiren öğrencilere değil, aynı zamanda profesyonellere de aktaracak bir mekanizma kurmak. Bundan dolayı dört tane ayrı enstitümüz var. İki tanesi klasik enstitüler, hemen hemen her üniversitede olan enstitüler. Bunlardan bir tanesi sosyal bilimler, diğeri de fen bilimleri. Ama Ticaret Üniversitesi'ni lisansüstü programlar bakımından diğer üniversitelerle ayrıştıran en önemli özelliği başka bir üniversitede bulamayacağınız iki tane lisansüstü eğitim yapan enstitümüzün olması. Biri dış ticaret enstitüsü, bir diğeri de finans enstitüsü. Her enstitünün kendine has, kendisiyle ilgili kamu otoritesiyle ya da meslek odalarıyla, meslek kuruluşlarıyla, birliklerle yaptığı protokoller çerçevesinde hem lisansüstü programları koordine ediyoruz, hem de bu protokoller çerçevesinde protokol yaptığımız kuruluşlarda çalışan görevli aday öğrencilerimize de indirimler yapıyoruz.